Değerli arkadaşlar, yine bir Türk Vergi Sistemi programında beraberiz. Bugünkü dersimizde zirai kazançlar üzerinde duracağız. Geçen programda anlatmış olduğumuz ticari kazançlar kanunda tam olarak açıklanmamasına rağmen zirai kazancın ne olduğu Gelir Vergisi Kanunu'nda teker teker sayılmıştır. Gelir Vergisi Kanunu'na göre her türlü zirai faaliyetten elde edilen gelirler zirai kazanç olarak kabul edilmiştir. Peki zirai faaliyet nedir? Yine kanun bunu açıklamaktadır. Arazide, göllerde, nehirlerde, denizlerde ekim, bakım, aşılama, e, avlanma, bunların muhafaza edilmesi işlemlerinden ve doğadan ürün elde edilmesi işlemlerinden doğan bütün kazançlar zirai kazanç olarak kabul edilmektedir. Dolayısıyla buğday yetiştirmek, mısır yetiştirmek, karpuz yetiştirmek, mantar üretmek, arıcılık yaparak bal elde etmek, denizde balık yakalamak, bu balıkların havyarlarını satmak hep zirai faaliyet olarak kabul edilecektir. Yine damızlık hayvan beslenmesi ve bunların kiraya verilmesi zirai faaliyet olarak kabul edilecektir. Çiftçilerin aktiflerine kayıtlı olan zirai makine ve aletleri başka çiftçilerin işlerinde kullandırmaktan ötürü elde ettikleri gelirler zirai kazanç olarak kabul edilecektir. Yine e, çiftçilerin kendi ürettikleri mamulleri kendi işletmesi sınırları içinde sınai mahiyette olmayan işletmelerde değerlendirmelerinden ötürü elde ettikleri gelirler yine zirai kazanç olarak kabul edilecektir. Örneğin çiftçinin kendi ürettiği buğdayı küçük bir değirmende un haline getirmesi ve bu unun satılması zirai faaliyet olarak kabul edilecektir.
Ama çiftçinin bu faaliyetinin zirai faaliyet olarak kabul edilebilmesi için kendi ürettiği ürünler olacak ve işletmenin sınai işletme büyüklüğünde olmaması gerekecektir. Örneğin çiftçi kendi buğdayını un haline getirirken komşu Ahmet Efendi'nin buğdayını da un haline getirirse artık yapılan faaliyet zirai faaliyetten çıkacak ve ticari faaliyet haline dönüşecektir. İşte çiftçiler bu faaliyetlerden dolayı elde ettikleri gelirleri zirai kazanç olarak vergilendirilecektir. Tabii çiftçilerin elde ettikleri bu gelirler zirai faaliyet olarak kabul edilmesine rağmen tabii çiftçileri iki grup halinde düşünmemiz gerekecektir. Çiftçilerden bir grubu gerçek usulde vergilendirilen çiftçiler olacaktır. İkinci grubu ise gerçek usulde vergilendirilmeyen çiftçiler olacaktır. Bunun önemine biraz sonra değineceğiz ama zirai faaliyetlerde vergi stopaj esasına göre tespit edilmektedir. Başka bir deyişle çiftçiler ürettikleri ürünleri satarlarken vergi kaynakta kesilir ve geriye kalan para çiftçilere verilir. Örneğin eğer büyükbaş hayvan, küçükbaş hayvan ve deniz ürünlerini satıyorsa ve bunları borsaya tescil ederek satıyorsa yüzde bir oranında stopaj yapılır. Eğer doğrudan tüccara satılıyorsa yüzde iki oranında stopaj yapılır. Eğer çiftçi ürettiği buğday, arpa, yulaf ve benzeri ürünleri borsaya tescil ederek satıyorsa yüzde iki oranında stopaj yapılır. Eğer doğrudan tüccara satıyorsa yüzde dört oranında stopaj yapılır. Başka bir deyişle yüz bin liralık buğday satan bir çiftçi yüzde dört oranında stopaj yapılırsa doksan altı bin lira alacaktır. dört bin lira vergi de kendi çiftçi adına nam ve hesabına vergiyi kaynakta kesen tarafından vergi idaresine yatırılacaktır. Tabii eğer bu çiftçi gerçek usulde vergilendirildiği zaman beyanname veriyorsa ödediği bu vergiyi hesaplanan gelir vergisinden mahsup edebilecektir. Eğer çiftçi gerçek usulde vergilendirilmiyorsa ödemiş olduğu vergi nihai vergi olacaktır ve dolayısıyla başka bir vergi söz konusu olmayacaktır.
Peki kimler gerçek usulde vergilendirilecek, kimler gerçek usulde vergilendirilmeyecek? Bunların da belirleyen üç tane kıstası var. Birinci kıstas, çiftçilerin bir biçer döverinin olup olmadığıdır. Eğer biçer döveri yoksa çiftçi gerçek usulde vergilendirilmeyecektir. Veya on yaşına kadar ikiden fazla traktörü var mı ona bakacağız. Yoksa çiftçi gerçek usulde vergilendirilmeyecektir. Bir de gelir vergisi kanununda işletme büyüklüğü ölçüleri vardır. Bazı dönümler, bazı ürünler ağaç, bazı ürünler e, e, kovan sayısı, bazı ürünler teknenin metre uzunluğu gibi. Eğer yapılan üretim bu ölçülerin altında kalıyorsa çiftçiler gerçek usulde vergilendirilmeyecektir. Başka bir deyişle biçer değeri olmayan, ikiden fazla traktörü olmayan ve işletme büyüklüğü ölçüsünün altında üretim yapan çiftçiler gerçek usulde vergilendirilmeyecektir. Gerçek usulde vergilendirilmeyen çiftçiler defter tutmayacaklardır, beyanname vermeyeceklerdir. Kaynakta kesilen vergiler bu kişiler için nihai vergi olacaktır. Peki bu üç kıstastan birini veya birkaçını üzerinde taşıyan çiftçiler ne olacak? Bu çiftçiler gerçek usulde vergiye tabi tutulacaktır. Çiftçiler gerçek usulde vergiye tabi tutuldukları zaman işletme hesabı esasına göre defter tutacaklardır. Ama dilerlerse kanun bu çiftçilere bir hak vermiş, bu çiftçiler dilerlerse bilanço esasına göre de defter tutabileceklerdir. Ama genelde çiftçilerin işletme hesabı esasına göre defter tuttukları söylenebilir. Peki zirai kazancı nasıl belirleyeceğiz? Zirai kazancın belirlenmesi aynı ticari kazançlarda olduğu gibidir. Eğer çiftçi bilanço esasına göre defter tutuyorsa, dönem sonundaki öz sermayeden dönem başındaki öz sermayeyi çıkaracak, İşletmeden çekilen değerler varsa bunu zirai kazanca ekleyecek, İşletmeye eklenen değerler varsa bunu zirai kazançtan düşecektir.
Biliyorsunuz öz sermaye aktif toplamından borçların çıkarılması suretiyle bulunur. Hangi borçları çıkarıyorum? Senetli borçları çıkarıyorum, senetsiz borçları çıkarıyorum, banka kredilerini çıkarıyorum ve devlete olan geçici borçları aktif toplamından çıkardığım zaman öz sermayemi buluyorum. Eğer dönem başındaki bilançodan hareket ediyorsam dönem başı öz sermayesini buluyorum. Eğer dönem sonu otuz bir Aralık tarihli bilançodan hareket ediyorsam dönem sonu öz sermayesini buluyorum. İşte otuz bir Aralık'taki öz sermayeden bir Ocak'taki öz sermayeyi çıkarırsam, işletmeden çekilen değerleri zirai kazancıma eklersem, eklenen değerleri zirai kazancımdan düşersem, o döneme ait neyi buluyorum? Zirai kazancımı buluyorum. Bilanço esasına göre zirai kazanç bu şekilde tespit edilmektedir. İşletme hesabı esasına göre zirai kazancımı da aynı ticari kazançta olduğu gibi hasılattan giderleri düşmek suretiyle buluyorum. Neler hasılattır? Önceki yıllardan devrolan veya bu yıl üretilen satılabilir mahsuller hasılattır. Zirai makine ve aletlerin çift, başka çiftçilerin işlerinde kullanılmasından elde edilen gelirler hasılattır. Gider yazılan değerlerin satışından elde edilen gelirler hasılattır. Ürünlerin yetiştirilmesi sırasında doğan doğal afetler nedeniyle alınan sigorta tazminatları hasılattır. Amortismana tabi iktisadi kıymetlerin satışından elde edilen maliyet bedeliyle satış bedeli arasındaki fark hasılat olarak kabul edilecektir. Bu hasılatımdan giderleri düşebilmekteyim. Zirai kazanç sahiplerinin düştüğü giderler aşağı yukarı bazı farklılıklarla ticari kazançta indirilecek giderlere çok benzemektedir. Örneğin çiftçiler de zirai faaliyetin devam ettirilmesi için yapılan genel giderleri indirim konusu yapabilmektedirler. Genel gider dediğimiz zaman kiralar, elektrik, su gibi harcamaları anlıyoruz. Yine çiftçiler e, işletmeyle ilgili olarak yapacakları seyahat giderlerini düşebilmektedirler.
Yine çiftçiler işletmenin aktifine kayıtlı varlıklar için ayırdıkları amortismanları gider olarak düşebilmektedirler. Yine biliyorsunuz ki amortismanlar alınan değerin faydalı ömrüne göre tespit edilmektedir. Eğer bir ürünün faydalı ömrü bir yılsa yüzde yüz amortisman ayırıyorum. Aldığım demirbaşın faydalı ömrü beş yılsa yüzde yirmi oranında amortisman ayırıyorum. on yılsa yüzde on oranında amortisman ayırıyorum. İşte ayırmış olduğum bu amortismanları da çiftçiler gider olarak ne yapamak, yapab-, yazabilmektedirler. Yine çiftçiler e, işletmenin aktifine kayıtlı olan taşıt araçlarının bakım ve onarım giderlerini indirim konusu yapabilmektedirler. Mazot giderlerini indirim konusu yapabilmektedirler. İşletmede çalıştırılan işçiler için ödenen sigorta gider primlerini gider olarak yazabilmektedirler. Yeme içme yatma giderlerini düşebilmektedirler. Kiraları gider olarak düşebilmektedirler. Ödenen faizleri gider olarak düşebilmektedirler. Eğer işçiler sendikalıysa sendika aidatlarını gider olarak düşebilmektedirler. Ticari kazançta hangi giderler indiriliyorsa zirai kazançta da yine bu giderler indirilebilmektedir. Tabi burada farklı olarak e, zirai kazanç sahiplerinin işletmenin aktifine kayıtlı olan taşıt araçlarını zati ve ailevi ihtiyaçları için kullandıkları zaman e, yapmış oldukları giderlerin ancak yarısını indirebilmektedirler. Ticari kazanç sahipleri kullandıkları taşıtların zati ve ailevi ihtiyaçları için kullansalar dahi tamamını gider yazarken çiftçiler bunun yarısını gider olarak yazabilmektedirler. Tabii çiftçilerin farklı giderleri almış oldukları tohumdur, gübredir, fidedir ve benzeri ürünlerdir. Bunlar için yaptıkları harcamaları da tabii ki gider olarak ne yapabileceklerdir? Yazabileceklerdir. Yine zirai kazançların tespitinde indirilmeyecek giderler de vardır. İndirilmeyecek giderler de e, aynı ticari kazançta olduğu gibidir. Teşebbüs sahibinin eşi ve çocuklarına işletmeden ödemiş olduğu ücretler, primler, ikramiyeler gider olarak yazılamayacaktır.
Burada çocuk dediğimiz zaman on sekiz yaşından küçük ve aileyle birlikte oturan ve bakılan kişileri anlıyoruz. Bu kişilere yapılan ödemeleri gider olarak yazamıyoruz. Yine teşebbüs sahibinin, eşinin ve çocuklarının işletmeden çektiği değerleri gider olarak yazamıyoruz. Yine ticari kazançlarda olduğu gibi işletmeye konulan sermaye üzerinden yürütülen faizleri gider olarak yazamıyoruz. Para cezalarını, vergi cezalarını, gecikme zam ve faizlerini hiçbir zaman gider olarak yazamıyoruz. İşletme faaliyetiyle ilgili olmayan taşıt araçlarının giderlerini indirim konusu yapamıyoruz. Burada işletme faaliyetiyle ilgili olmayan taşıt araçlarına bir örnek vererek açıklık kazandıralım. Şimdi kişi örneğin geliri çok yüksektir. Gider yazabilmek için uçak almıştır veya bir yat almıştır. Eğer faaliyet konusu bu kapsamda değilse uçağın, helikopterin veya yatın giderlerini indirim konusu yapamayacaktır. Ama tabii ki eğer bu kişi mavi yolculukla ilgili bir şirketi varsa, elli tane de yat alırsa bunların giderlerini indirim konusu yapabilecektir. Ama işletme faaliyetiyle doğrudan ilgisi olmayan taşıt araçlarının giderlerini indirim konusu yapamıyoruz. Yine e, görsel veya yazılı basın yoluyla yapılan hakaretler nedeniyle ödenen tazminatları indirim konusu yapamıyoruz. Dolayısıyla dikkat ederseniz indirilecek, indirilmeyecek giderler hep ticari kazançta olduğu gibidir. Ancak bazı birkaç farklılıkla. Demek ki gerçek usulde vergilendirilen mükellefler her türlü işlemi yapmak zorundadırlar. İşe başlamayı bildirmek zorundadırlar. Defterleri tasdik ettirmek zorundadırlar. Beyanname vermek zorundadırlar. Belgeleri saklamak zorundadırlar. Ve ticari işletmeye sona erdirdiklerinde de işi bırakmayı bildirmek zorundadırlar. Gerçek usulde vergilendirilen mükellefler beyannamelerini ertesi takvim yılının Mart ayının birinci gününden yirmi beşinci günü akşamına kadar vereceklerdir ve kaynakta kesilen vergileri vermiş oldukları bu beyannamede hesaplanan gelir vergisinden mahsup edeceklerdir.
Verginin birinci taksidini Mart ayının sonuna kadar, ikinci taksidini de Temmuz ayının sonuna kadar ödemek suretiyle vergi borçlarından kurtulmuş olacaklardır. Değerli arkadaşlar, yine bir programın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün zirai faaliyetin vergilendirilmesi üzerinde durduk. Zirai faaliyeti arazide, denizlerde, göllerde, nehirlerde ürün elde etme olarak tanımladık. Bunun dışında bazı faaliyetleri de e, zirai faaliyet olarak kabul ettik. Burada iki nokta üzerinde durarak dersimizin e, noktalayacağım. Birincisi, kolektif şirketler, adi komandit şirketler, zirai faaliyetle uğraşsalar dahi bu faaliyetten elde ettikleri gelir ticari kazanç olarak vergilendirilecektir. İkincisi, yarıcılık dediğimiz bir olaydır. Örneğin benim bir köyde tarlam var. Oradaki tarlama diyorum ki bir çiftçiye, tarlayı ek, ürünü yarı yarıya bölüşelim. Bu faaliyetten benim elde ettiğim gelir gayrimenkul sermaye iradı olarak vergilendirilecektir. Çiftçinin ise elde ettiği gelir yine zirai kazanç olarak vergiye tabi tutulacaktır. Değerli arkadaşlar, bir programın sonuna daha geldik. Ee, sizlere başarılar diliyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.